Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox My Kingdom Benim Krallığım iki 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 ikinci bölüm. Hop, oyunumuz gelsin. Evet, oyunumuz geldi. Gördüğünüz gibi böyle oyun. Bir dakika, bir şey deneyeceğim şimdi. Yok. Olmadı ama. Ne denediğimi bilemezsiniz. Kapatalım. Evet, neyse. Lan yanlış şey seçtim. M M iki seçtim. Ha yok. Evet. Giriyor. Az önceki vi- diğer videoya hiç like gelmemiş. Ben sizin için geri döndüm. Bakın YouTube'a dönmeye de bilirdim. E, geri dönüşüm attırma bir like istedim. O kadar para kastım bir de. Yani. Ama siz hakkımı vermediniz. Gördüğünüz gibi otuz K para kastım. Şu anda sunucunun birincisiyim. Öyle düşünün. Ve bir sürü evimiz var. Bir sürü ev kurdum. Ee, şu ileride veba diye bir şey varmış. Bir de ekonomimi yükselttim. Bakın. Çok fazla işçimiz var. Şu Raiders'lara bir gitmek istiyorum. Bakın suda yürüyebiliyormuşuz. Ve bakın çölde olanlar da var. Bizi, benim amacım bugün çöllere düşmek. Yani yedi bin para kesin cepte olacak. Amacımız şu karşıdaki kapıya varmak. Ben şu Raiders'lara bir gideyim bakayım. Ee, anlamadım. Neyse, ben full ahşap kasacağım. Millet de yani oyun birincisiyiz şu an. Oyunda bizden yüksek yok. Varmış. Oha! Adamın honu şimdi üç bine düştü. dört milyon para mıydı o? Oha, üç milyonu vardı adamın. Bakın bakın bakın. Bakın bakın. Şuraya bakın. Yine geldi bizim müzik. Bakın art odayı bir de genişlettim fark ettiyseniz. on sekiz bin ahşap mı? Neyse. Ben şuraya bir varayım.
Evet. Şimdi burayı çöl möl de yapabiliyoruz. Şöyle bir üç bin. Şurayı bir... Aa, silah. Aa! Nerede benim? Bakın. Oha, bir dakika, bu nasıl bir silah? Beni, bendekinden daha iyi. Pürüzlü kulüp. Çok güzel gözüküyor. Neyse. Evet. Ve Mısır adasını açmış bulunmaktayız. Şu anda görüyorsunuz. Yanında yeni bir oyuncu var. Aa, her şey tekrardan mı başladık? Ha, on altı bin param var. Tamam, kolay. Kolay oyun. Easy game. Şu an kameraya bakacak durumda değilim. Abi hemen bir hemen bakın yapacaklarımı izleyin. Çık. Ben bu noob'larla uğraşamayacağım. O yüzden hemen şu ikisini alıyorum. Oo! Tarih sevenler yorumlara baksanıza şu adamın tipine. Firavun. Maşallah maşallah. Yükseltmeyeceğim şu an askerleri. Kanka alabileceğim mi? Ağaçlar kesik olan yer. Kanka koy oraya, tamam. İşçileri güçlendireceğim şu an. Yükselt kanka. Şunu da yükselt. on K istiyor artık. Bak o benimkinin sonunda bin yaz B yazıyor. Onlar da yazmıyor. Neden bilmiyorum. Bir deneyek mi? Oha. Bakın çok iyi. Neyse. Alıştım bu arada oyundaki tuşlara. Bak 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 bak. Tipe bak. Aa bakın ben iki tane boss kestim bir de. Go şu goblini, bir tane de tavşan kestim. Tavşan mıdır nedir artık. dört bin paramız var. Bakalım üç bini verince altı bin, üç bincik para. Hiç mutlu olmadım bu arada. Çok kötü. Ve fiyatlar aşırı pahalı şu an.
üç level yapma. Gerçi üç level yapınca maxlıyoruz değil mi? Doğru. Bir tane daha şey mi inşa etsem? Alan dar gerçi. Ben biraz uzatayım alanı. Çünkü alan çok dar. Ahşap hazine. Ha! Bunları alınca bu bize bayağı para veriyor. Dur, alayım hemen. Bak. Oha oha on yedi bin oldu. Aa, ha vahşi işçi. Bunlar çok güçlü. Yükselt. Kanka. Bunu bakın vahşi işçi. Bunu şey yapalım. Prolaştıralım. Prolaştırma. Şöyle dağıtıyorum ben. Altın hazine. Lan altın mı verecek bu da? Ben bununla hiç sekiz K verdi. Lan tamam tamam. Koruyor. Oğlum neler bulduk. Kanka maxladık bunu da. Neler bulduğumuzun farkında mısınız şu an? Abi ha haramiler diyorum. Mısır temasına geçtim ben de iyice yani. Abi askerler bunun yakınında olursa tek atacakmış bu onlara. Yani saldıracakmış. Isınma. Bak bir dakika. Lan ben neden böyle oynuyorum? Aha. Ya abi yanına getirttirmediler ki. Neyse. yirmi bin şeyim var bakalım. on dört bin on iki K o yedi yüz yetmiş para. Fena bir para. Ve artık <laughs> bak şu yeni adam çok havalı gözüküyor. Bakın burada bunlardan da varmış. Bırakma bölgesi. İşçileri buraya odaklıyor değil mi bu? üç K yok, vermeyeceğim. Neyse. Bir videoya bakayım ne kadar olmuş. Kanka ne kadar olmuş? sekiz dakika mı? Wow. Baya fazla. Baya fazla. Abi sekiz dakika olmuş. Tamam sessiz ol. Video çekiyoruz burada ya. Baskın yedim ailemden. Ekran... Oo artık ya ekran yine bozuldu. Bunu buna çözüm bulamadım hala da. Artık daha fazla hasar veriyoruz. Bir buçuk. Ha ben az önce diğer şey Ha, krallığa katılan vahşi askerler. O tek atıyor. Bütün paramızı götürdü. Size büyüyeyim bir. Evet, birileri geliyor. Bakın benim silahım da gürüz. Gürüz mü deniyor buna? Gürüz diyoruz. Abi bak. Bir dakika. Ne kadar oldu lan? Göremiyorum ki. on dakika. beş dakikamız kalmış arkadaşlar. Sorry. Bir saniyede geçse o videoyu yüklememe izin vermiyor. Tam on beş olacak. Hemen paranızı koyalım. O dokuz bin lira mı? Ne kadar verdi? Bayağı para verdi. Baskına uğradım bu arada yine. Baskına. İfşa videosu oldu daha çok. Çok ifşalandım. Az sonra bir daha ifşalanacağım. Evet. Tamam. Biraz daha genişletelim. on bir dakika tamam. Hemen açalım buraları. Ona vergi al kanka, istediğin vergi olsun da. Kazıklandım mı ben? Az önce. Şuraya A, şuraya A çekelim. Şuraya da yapacağım. Ha, bu arada suda yürüyebiliyoruz. Diyor düşünce bir şey oldu. Şöyle göstereyim. Ha, param bitti. Ha, yine Buraya bakalım. Ha, dur. on iki dakika olmuş. Videoyu on üç dakika yaptım. O zaman durun. Parayı gözünüzün önünde ben size vereyim. Şu ağaçları budalay-, budayalım. Budamak. Keselim daha doğrusu. Bu videoda doğaya hiç zararı yoktur deni-, denilen video. Bu videoda doğaya hiç zarar verilmemiştir denen o video. Bu. Evet. Şöyle verelim paraları. Ve sekiz bin lira, yirmi beş, iki yüz elli lira var. O zaman suya inelim. Suda bitirişi yapayım. Şöyle bakın. Gamepad'le. Tamam, şimdi kapa. O zaman arkamda işçiler çalışırken şöyle ekranı, şöyle ekranı da tek yapayım. Orada işçiler çalışırken orada bu videoyu bitiriyorum. on dört dakika oldu. O zaman bir dahaki videoya dek görüşürüz.